Hareket eğitimi, fiziksel hareketin aktif ve etkili kullanımı ile kişinin motor becerilerinin, buna bağlı olarak da dikkat ve konsantrasyon, denge ve vücut alan farkındalığı gibi pek çok gelişim alan becerilerinin desteklenmesidir. Otizmli çocukların sınırlı bir çevrede ve sınırlı etkileşim ile büyümesi neticesinde diğer bireylerle sınırlı iletişime geçmesi, yaşıtlarına nispeten kişiliklerinde, sosyal ve fiziksel gelişimlerinde kısıtlılık görülmesine neden olabilir. Hareket eğitiminin amacı, otizmli çocuklarda yaşının gerektirdiği tüm motor becerileri kazandırarak beden çevre farkındalığı, duygusal işlem farkındalığı, denge, koordinasyon sağlama, öz denetim ve dikkati geliştirme, odaklanma ve sosyal iletişimi hareket yoluyla güçlendirme, bilişsel becerilerin kazanımını desteklemek ve öğrenmeyi hızlandırmaktır. Hareket eğitimi ile birlikte çocuğun özgüveni artar, günlük hayatı kolaylaşır, problemlere daha kolay çözüm üretir, daha kolay sosyalleşir ve en önemlisi de öğrendiklerini çok daha hızlı bir biçimde başka alanlara genelleyebilir. Hareket eğitimi ve özel eğitim koordineli bir şekilde yürütülür ve akademik beceriler spor ile birleştirilerek akademik becerilerin de desteklenmesi ve genellenmesi sağlanır. Hareket eğitimi özellikle erken çocukluk dönemi otizminde, otizm riskli bebeklerde, hafif ve orta düzey otizm tanılı çocuklarda, gelişimsel gerilik ve risk grubunda olan erken çocukluk çağındaki çocuklarda uzmanlarca yapılan değerlendirme ile birlikte yoğunluğu belirlenerek sürdürülür. Daha detaylı bilgi ve değerlendirme için kurumumuzu ziyaret edebilirsiniz.